İş Bankası'nın ilk reklam filmi bulundu.
Yanımızda İş Bankası'nın ilk reklam filmini bulan Ercan Bey var.
Kim buldu, nerede buldu, nasıl buldu?
Geçenlerde babaannemin evini karıştırıyorum. Etrafa bakıyorum. Bir tane kumbara buldum. Hemen aldım, salladım elime kumbarayı. İçinde bir şey var. Merak ettim.
Kumbaranın içinde ne vardı?
İçinden bir tane anahtar çıktı.
Bu anahtar neyin anahtarı?
Yukarıda bir tane sandık bırakmış bize tavan arasında. Meğer bu anahtar da onun anahtarıymış. Daha sonra biz meraklandık tabii. Bir koşu çıktık tavan arasına. Açtık sandığı. Sandığın içinden böyle bir tane film makarası çıktı.
Sandığın içinden servet çıktı.
Evet, dediğiniz gibi içinden bir servet çıktı aslında. Yani dönemin ünlü yönetmenlerinden Servet Bey'in filmi çıktı. Merak ettim tabii nedir ne değildir diye. Benim bir arkadaşım var şimdi sinemanın büfesini işletiyor. Ona gittim anlattım. Rica minnet koyduk taktık makarayı. İzledik, anladık ki o zaman İş Bankası'nın ilk çektiği reklam filmiymiş.
Sandıktan İş Bankası'nın ilk reklam filmi çıktı.
Peki bu ilk reklam filmi neden bugüne dek hiç ortaya çıkmamış?
Biz bunu uzmanlara danıştık. Zamanının ötesinde sanatsal filmler çektiği için anlaşılamamıştır diyenler oldu.
Servet Bey'in değeri o zaman anlaşılmamış.
Biliyorsunuz o zamanlar televizyon yok, yayınlanamamıştır diyenler oldu.
Televizyon icat edilmemiş.
Bir de Servet Bey zamanında 88 saniye olacağına söz vermiş. Ama 135 saniye çıkınca gururuna yediremeyip film dağılmış, kaybolmuş ortadan.
Süresi uzun gelmiş.
Biliyorsunuz bu durumda birçok söylenti ortaya çıkıyor.
İş Bankası'nın ilk reklam filmi çok yakında televizyonlarda.